Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Ee, bugün X P koridorunda Benedetta oynayacağım. Ama takımım hiç güven vermedi. Çok fazla birbirlerine laf attılar falan filan. Umarım iyi oynarlar. Helcurt bayağı herkese giydirdi. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Hadi hayırlısı bakalım. Karşımda da Thamuz var. Önden almaya çalışacağım. Grock da gelirse tabii. Grock. Grock keşke yardım etseydin. Neyse alacağım galiba. Demek yedik bayağı ya. Gereksiz fazla. Grock gelseydin birlikte zorlayacaktık kankam. Heyecan aradın. Gel buraya çıkalım. Base atalım. At sen de base'ini. Atmayacaksın niye? Keyfin bilir. Arkadaşlar yardım etseydi orada minyonlara Q atsaydı birlikte Blue'yu basabilirdik. Atmadı. Biraz arada kaldım. Thamuz'a karşı lane'de kesinlikle kill atma mevzusu aşırı aşırı zor, atamam. O yüzden böyle kardeş kar öldün kanka. Ben de onu keserim. Kill atamam normal şartlarda ama işte böyle <laughs> değişik oynandığı için alabildim. Eskiden ne oynuyordum bu kahramanı çıktığı zamanlar hatırlayanlar varsa. Çok fena oynuyordum. Full spamlıyordum. Hel gelsene kankam. Vuralım biraz. Hel hel hel. Gel de ulti Q at. Ben de ulti atayım keselim. Elim mide, midde işi varmış. Öleceğim, çıkmam lazım. İnfaz atsam keserim de yakalayabilir miyim ki? Yok. Hel gelse yemin ediyorum kesmiş, kesmiştik bu adam. Öldüm mü ben? Johnson alt çaldı. Ona bir skill atacağım. Keseriz bu arada Johnson'ı, gelin. Tamam, teşekkür ederim. E, minyon da alayım, öyle base atacağım. <laughs> Alucard geldi. Aa! Güzel.
Hel neredesin be kardeşim? Vallahi ağzımdan yanlış bir şey çıkacak. Kankam gelemem ona o kadar artık. Gerçekten ağzımdan yanlış bir şey çıkacak. Gel artık be. Sabahtan beri burada fight var. üç dakikadır fight var. Bir kere gel lan. Sonunda geldi de. Free'ye geldi. Kes. Kesemedi onda. Oğlum her video birine kafayı takıyorum be. Vallahi billahi. Az sakin oynamaya gelmiyor şu oyun. Turtle'da kaptırdık. Johnson aldı. Geçmiş olsun. Kankam girme, keser o seni. Oho. Hangi biriyle cebelleşeyim? Dakika dört oldu. Hala bütün fightlar bot lane'de. Neden bütün fightlar X P'de olur? Keseriz bunu kankam. Öldün mü? <laughs> Çok şansa bala kaçtım ama olsun. Base atacağım direkt. Kanıtlamış balta almak istemiyorum. İkinci baltayı satın alacağım. Hala yok Helcurt. Hala yok. Zilong'a bak, bir ve bir de gank istiyor. Oğlum adam gitti öldü. Oh, oh. Takım artık laf yok. Hiç. <laughs> Ne desek boş. Geliyorum oraya, Blue'da oynarız. Güzel, bunu da kesersek on numara olur. Item da bitti. Oynarız oynarız. Süper, bir tur çıkalım. Bottaki kule gidecek. Ona yapabileceğim bir şey yok. Ama bu amına koyduğumun vasıfsızı hiçbir sike yaramıyor ya. Vallahi yaramıyor. Bir de millete laf etti o kadar. Şöyle böyle, öyle böyle diye. Hiçbir şey demese kimseye vallahi susacağım da millete bile konuşuyor şöyle böyle böyle böyle. Ben Helcurt böyleyim.
御できるのは私だけだ。
Kaplumbağa yaparız. Şu wave'i iteyim geleceğim.
私の刀が血を欲しがっている。
Gel vur bakalım. Adam zaten taptaymış, alırsın.
歩みを止めるわけにはいかない。
Kanser ettim be kankam. Güzel. Hı, bu adam hepimizi kesecek bu arada. <laughs> Gerçekten deniyorum da vurmayı. Evet, hepimizi kesti. <laughs> Zilong. Allah. İyi çıktık vallahi, öldüm sandım bir an. Zilong, yemin ediyorum haklısın kardeşim. Ben de aynısını düşünüyorum.
私の刀が血を欲しがっている。
Zaten biz Gold Lane'e niye Zilong aldık onu da bilmiyorum. Ha, yine öldü bu da. Biz niye Gold Lane'de Zilong oynuyoruz? O da kuleye öldü.
抜いた刀を簡単には元 の
Tam hızlı orada, hiç gitmeye gerek yok. Öldün mü? Yok, kestik burayı, güzel. Johnson keser miyim? Deneyeceğim de. Oğlum ne biçim vuruyor gerçek hasar. <laughs> Onu kesmek biraz ayar.
刀を制御できるの
Tapı iteceğim. Taptan biraz can da olsun. Daha sonrasında yine fightlamaya çalışacağım. Can da olmazsa base atarız. Bakalım bir duruma da. Bizimkiler öldü. Base atayım da base'den midi tutarım. Gitmiş Helcurt'a ne almış? Dreadnought zırhı almış.
あやかしは人には切れないが、妖刀なら切れる。
Skill'leri yok, oynamamız gerekiyor. Cyclops özellikle. Çok güzel. Böyle oynayın işte oğlum. Salak saçma oynamayı bırakın. Bunu da keseriz. Aferin ya. Sabahtan beri yapacağınız buydu. Öldüm mü? Çıkın kankam, ben çıkacağım bak. Kankam çıkacağım ben. Çıkacağım. Zorluyorsunuz.
Evet, zorla win aldırma seremonisi miydi neydi? Başlıyor işte. Çarp atamazsa kaybederiz. Orası ayrı bir dert de atar herhalde Lord. Zorla Lord yaptıracağım. Ayaz çıkıyorum. Ayaz bende var da kankam. Ayaz çok iyi iş yapmaz. Bir şey değiştirmez. Kemer almış zaten Johnson adam. Güzel temiz kill. Bunu da düşürürsek çok iyi olur. Ölmeyecek. Cyclops'a gireceğim. Çok güzel. <clears throat>
あやかしは人には切れないが、妖刀なら切れる。
Zilong split çakıyor da atsın bakalım ya. Kafasına göre takılsın. Takımda kimin iyi kimin kötü oynadığını anlayamıyorum. Herkes öldüğü için kimin ne yaptığını şu an çözebilmiş değilim. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Takımda on dokuz kill var. on üçünü ben aldırdım. Güzel görüşleyelim Grock, yoksa bu çocuk çaldırabilir. Alucard'ı alana sokmamamız gerekiyor. İyi aldı bari. Kankam burası lose ya. Çıkın bence. Çıkın çıkın. Kankam sen red alacaksın da o red'i sana nasıl aldıralım? Red alacağım diye ölüyordun az daha. Oynarız gelin. Güzel. Çık bir tur. Çık bir tur, ölme. Ölme. İyi öldün ama karşılığında aldın. Sorun yok. Güzel, bunu da kestik. Yemin ediyorum şey gibi, puzzle gibi tek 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 bütün parçaları yerine koyacağım. Bir Allah'ın kulu demiyor, ben de bir şey yapayım. Keseriz bunu, gelin. Gel Zilong'um gel. İyi bari.
抜いた刀を簡単には元の鞘に戻せない。
İyi split atıyorsun ha vallahi sabahtan beri. Bir sürü kule aldın, aferin. Reis.
<laughs> Minyon buradayım, buradayım. Bazen minyon beni siklemeyip gidiyor. Çok üzücü bir durum. Oynarız orayı.
切れないが。
Geliyorum. Kapatacağım alanı. Çok güzel. Oynarız hala. Geri gireceğim. Alucard'ı da keseriz. Devam. Devam.
刀を簡単には元に
Bizimki pazara. Güzel ya. Artık farmları yerine oturduğu için vuruyor çocuklar. Yapıyorlar bir şeyler. Götüm çıktı yemin ediyorum. Kesemeyiz daha şöyle uzak tutmaya çalışacağım.
私だけだ。
Bir sonraki Lord'la bir sonraki Lord'u da alırsak maçı bitireceğiz. Satmayın.
なら切れる。
Satmayın, kazanacağız dostlarım. Base atacağım buradan sonra manayı doldurmak için. Ölmeyin. Lord'u bekleyin, alacağız zaten. Aman dikkat edin. Girdiniz ya, hadi hayırlısı. Çok boş beleş girdiniz. Bunu da keseriz, gel. Gel Zilong gel, bu tarafa gel. Bırak Thamuz'u gel. Thamuz'u kesmen kolay değil ya kankam. Kankam Thamuz'u kesmen kolay değil. Bunu kesmen kolay. Bunun skill'i yok.
刀が血を欲しがっている。
Ne öldüm ben de, shutdownlandım. Yapacak bir şeyim yok ki. Louis ölmedi, iyi bari. Ne yaptı lan? Zorlayan bir benedetta. <laughs> Oğlum <laughs> takım iyi guardladı lan. İyi oynayınca iyi guard diyorlar, böyle seviyorum bu muhabbet. <laughs> İyi oynayınca guardlıyor takım beni. Sağ olun arkadaşlar. Siz de süpersiniz.
Helcurt çok konuştun ama hiç iş yapamadın kankam. Geliyorum oraya doğru. Ama nereye keseceğiz bilmiyorum valla. Baksana bunları kesmek zor. Şu Popol'u indirmemiz lazım aslında. Ha? Yapar mıyız?
一歩でも引けば負けだ。
İyi lan. Helal. Güzel. Aferin, sen de iyi oynuyorsun. Tamam. Gözüme girdin. <laughs> Cyclops keser miyim? Görüş varmış burada. Güzel. C C'yi çaktım. E, takım haydi bekliyorum, gelin.
この刀を制御できるの私だけだ。
Güzel. <laughs> Hadi köyüne. Biz de böyle Johnson kardeş.
私の刀が血を欲しがっている。
on numara Benedetta oynadım bu arada. Aşırı iyi bir oyun. Ultili Zilong yine kaçmak için kullandı. Ne için kullanacak oğlum? Zilong'un amacı kaçmak. Bu arada Hel bitirecek lan, base'e vuruyor. Bitti. <laughs> Arkadaşlar biraz saçma sapan bir maçtı. Ama iyi oynadım. O yüzden atayım kanala. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.